Arkadaşlar geçen dersimizde kapılarımızı yapmıştık. Şimdi de pencerelerimizi yapacağız. Pencerelerin alt kısmında mermerden bir kısım vardır. İçeriye bakan kısmına parapet, dışarıya bakan mermer kısmına da denizlik denir. Şimdi bunu yapacağız. Yani pencere yapmadan önce, önce şu mermer kısmı yapacağız. Pencere altındaki denizlik kısmını yapacağız. Bunun için şuradaki bölümden bakın şurada bizim mermerlerimiz var. Boy boy koyulmuş buraya şöyle. Şunu mesela alabiliriz. Bunu almak için ne yapıyorduk? Move Tool'u seçip tıklayıp kontrol tuşuna basıyorum. Elim üstünde ve tıklıyorum ben seçmek istediğim mermerin üzerine tıklayınca burada hemen işaretleniyor. Layer 88 buna aitmiş. Şimdi bunu alacağım. Ctrl A diyorum. Tekrar üzerine tıklıyorum. Ctrl A diyorum. Bakın seçilmiş tamamen. Ctrl C diyorum. Kopyalandı elimde. Ve Ctrl V diyorum. Üstüne attım çalışmamın üstüne. Şimdi bunu şöyle yukarıya doğru çekeyim. Hatta bunun adına da mermer parapet diyelim. Şu neymiş? Layer 1 diye bir şey var. Ha şuymuş. Evet. Şuna da asansör kapısı diyelim. Bilelim ne olduğunu. Kapısı. Şurada aynısıdır. 2 diyelim. Şimdi duvarımız nerede duvarımız? Duvarımızı alalım. Şu kapıların üzerine gelecek. Bakın. İçeride bir yerde mi kalmış? Şu duvarlar bakın. Bunu alıp yukarıya doğru çekiyorum ve kat planının hemen altında olsun duvarımız. Bakın böylelikle daha düzgün ve uygun bir yere konumlanmış olur. Şimdi bu mermerimiz burada. Mermer parapet deyip şuradan seçiyoruz. Bunu Ctrl T yapıyorum. Tekrar tıklayıp Ctrl T yapıyorum. Şöyle çeviriyorum. Şuradan yani 90 derece yapacağım. OK deyip şöyle yerine koyalım. Tabi biraz geniş gördüğünüz gibi. Biraz da daraltabiliriz. Şöyle en büyük pencereden başlayalım. Ctrl T yapalım. Evet, parapetin yeri iyi gibi görünüyor. Şimdi şu kat planında fazla olan şu bölümleri silebilirim. Şunlar fazlalık. Bak, kat planını seçiyorum ve şöyle fazla göze batan yerleri sileceğim. Şu yazıyı silebilirim. Bunlara ne gerek var? Şuradaki şu bölümü seçip şurayı da alabilirim.
Evet, bakayım. Şurada bir fazlalık oluşmuş. Hatta bunların bile gitmesinde bir mahsur yok. Bunları AutoCAD projenize aktarmadan önce de silebilirsiniz. Veya kat planınızı yaparken gözünüze hoş gelmeyen yerleri de alabilirsiniz. Şuna seçerek fazla olan bölümü şuradan alabilirim. Tekrar Add to Selection seçeyim. Şuraya ekleyeyim. Şu ön tarafındaki çizgileri de Delete'e basıp siliyorum ve gidiyor. Şimdi bu parapetim hemen hemen iyi gibi. Biraz çıkıntılı olacak çünkü bina duvarından. Biraz dışarıya doğru olur. Mermer parapet. Çok az, biraz daha çeksek yeter. Tamam, iyi görünüyor. Şimdi bundan bir kopya daha alt tuşuna basıp Shift ile şöyle şuraya alıyorum. Şu tam olmuştu zaten. Şurada fazlalık var. Mermer parapet copy, bunu seçili haldeyken şu bölümden şöyle seçerek delete diyorum ve gidiyor. Burada da aynı işlemi şuna gelip seçerek ve şurada da delete diyorum ve o bölüm gidiyor. Böylelikle mermer parapetlerimizi de yerleştirmiş olduk. Şimdi geldik pencerelerimize. Pencerelerimizi seçmek için buradan bakın pencerelerimiz burada. İstediğimiz pencereyi alıp koyabiliriz. Şöyle büyük pencere için şöyle şunu alalım bir. Layer 97'ymiş. Tekrar tıklayıp Ctrl A diyorum. Ctrl C diyorum. Ve şuradan Ctrl V deyip penceremi buraya atıyorum. Şöyle bir yere geliyor. Pencere diyeyim. Pencere. Şimdi Ctrl T diyelim ve çevirelim. 90 derece. Okey. Tabi biraz büyük gördüğünüz gibi. Bunu Ctrl T deyip birazcık küçülteceğiz arkadaşlar.
Evet, boyu aynı oldu. Güzel de durdu. Fakat kalınlığı birazcık sanki fazla oldu gibi. Değil mi? Bakın şunun kalınlığına bakın, şunun kalınlığına bakın. Şu ne? Pencere. Bu da pencere tekli diyelim buna. Pencere tekli diyelim. Pencere tekliği birazcık Ctrl T diyerek şuradan kısalım, birazcık küçültelim, şey yapalım. İyi gibi. Şimdi şunu da aynısını bundan kopyalayabilirim. Evet, güzel. Şu kulpları şurada biraz ince. Bunu hani biraz çektik ya yan eninden. Ondan biraz kalınlaştı. Burada biraz ince görünüyor. İsterseniz şu kapı kulpunu alıp ondan kopyalayabilirim. Yani öyle bir şey yapabilirim. Ötekilerle aynı olsun diye. Öyle bir uygulama yapabiliriz. Mesela şuradaki kulpunu alıp bakın. Şöyle sadece bunu seçerek, bakın bu layer üzerinde sadece bunu seçerek ne diyorum? Sağ tıklayıp Layer via Copy. Bu yeni bir layer'da bunun kopyasını hazırla. Bakın yeni bir layer'da bunun kopyasını hazırladı. Şimdi bunu alıyorum ve şuradakinin üzerine şöyle koyuyorum. Bakın kulp değil mi? Kulp 1. Bir tane daha alıyorum. Kopyalıyorum buraya. Bu da kulp copy. Bizim esas penceremiz neydi? Bakalım. Şuydu değil mi? Şuydu değil mi? O zaman bunu, şunu, şunu seçip sağ tıklayıp Merge Layer dersem üçünü birleştirmiş olurum. Peki. Bakın bu şekilde de şu kulpların kalınlığını bütün pencereler için aynı hale getirmiş olduk. Bakalım başka penceremiz var mı? Bakın şurada bir pencereyi unutmuşuz. Bunu yapalım. Havalandırma penceresini. Şu mermer parapet copy'den bir tane alalım ve şuraya bir tane kopyasını çıkaralım.
Şu üçünü birleştirmiştik demin. Ha, birleştirdiğimizde ismi şöyle kalmış. Kulp copy olarak kalmış. Şunu da tekrar pencere yazayım. Pencere yazayım. Şuradaki kulpu tekrar aynı şekilde oraya da bir tane yaparım. Şu pencere VC'nin de şu altındaki kulpunu sileyim. Kulpla şu ikisini artık bunu ve şunu birleştirebilirim. Merge deyip pencere VC diyelim. Güzel. Pencerelerimizi de böylece yapmış olduk.